Günaydın. Sabah sabah ne okuyorsun? O elindeki kitap ne öyle?
Yemek kitabı.
Aa, niye ki?
Kendal'ı yemeğe çağırdım da onun için.
Yazıklar olsun. Benim için bir kere bile yemek kitabına bakmadın. Yemeğimi önüme hep sihirle verdin. Şimdi elin adamına fırında yemek mi pişireceksin?
Ay saçmalama Taci. Ben yemek yapmasını bilmem ki. Ben periyim peri. Ama hep aynı şeyler aynı şeyler. Belki değişik bir şey bulurum diye bakıyorum. Hem niye öyle sen bana deli deli bağırıyorsun bakayım?
Bağırırım Dudu Hanım, bağırırım. Sen beni böyle kızdırırsan ben de avaz avaz bağırırım.
Ay ne oluyor ya? Ay yine kavga ediyorlar.
Bana yirmi senedir sadece fasulye yediriyorsun, nohut yediriyorsun. Ona şatobriyan mı yapacaksın?
Ay anne baba yine ne oluyor?
Annene sor.
E, uzatma Taci.
Bizde kırkından sonra azanı teneşir paklar Dudu Hanım. Sana dört yüzünden sonra neler olacak Allah bilir.
Yeter. Biraz daha deli deli bağırmaya devam edersen yemin ediyorum sinirlenip sana sihir atacağım.
Ne atarsan at umurumda bile değil. Fikirsiz, vicdansız, kalpsiz. Ah! Ha! Bana vurdun. Sana inanamıyorum. Bana vurdun.
Dudu!
Annem babama tokat attı.
Biliyorum, sihirli küreden her şeyi gördüm.
Ama Perihan beni sinir etti. E ben de dayanamadım. Şöyle vurdum.
Dudu, bu yaptığının cezası nedir biliyorsun değil mi?
Ah, bu akşam Kendal yemeğe gelecek. Sihirlerimi elimden almaya kalkmayacaksın değil mi Peruş?
Alacağım Dudu. Hem de öyle bir alacağım ki bugüne kadar yaptığın en basit sihirler bile yok olacak. Yüzün, saçların, elbiselerin bütün sihirlerini kaybedecek.
Oh, canıma değsin anne.
Ve Dudu, Taceddin seni affedene kadar da sihirlerini sana geri vermeyeceğim.
Ama...
Verme Perihan. Sihirlerini sonsuza kadar verme. Zira onu ömrümün sonuna kadar affetmeyeceğim.
Taceddin'i duydun Dudu.
İşte bu kadar.
Ah, şimdi harika oldun. Akşama Kendal gelsin de seni bu halde görsün.
Hayır Perihan, bana bunu yapamazsın.
Yaptım bile Dudu. Taceddin seni affedene kadar ne kendine ne de başkalarına sihir yapamayacaksın.
Demek ki sonsuza kadar böyle kalacak.
Sana sihirsiz hayatında iyi şanslar diliyorum Duducuğum.